Emine, benim şu montun cebinde ilaçlarım var, getirsene.
Ne ilacıymış o?
İlaç işte, grip ilacı.
Prospektüsünü falan okudun mu Haluk? Yan etkisi var mıymış?
Ne yan etkisi canım? Hep tok karnına alıyorum.
Sen ver bakayım şunu bana. Yani cahil cahil işler Haluk. Bir tane alıyorsun değil mi?
3 tane.
Ne?
Ama hep tok karnına.
Ay Haluk, burada bak bir tane diyor günde. Üstüne üstlük de yan etkileri arasında ishal yapar yazıyor.
Tok karnına da mı?
Evet. Sen 3 tane mi aldın?
Evet.
Bir tane de alacaksın şimdi.
Evet.
Sana iyi şanslar Haluk.
Ya pirinç tanesi kadar ilaç taş gibi delikanlıya ne yapar?
Ben baktım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Gelin bakayım. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Aa, Haluk Beyciğim merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Gel.
Sağ olun.
Yerime geçeyim ben.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Al kızım şuna.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aferin.
Buyurun, buyurun.
Geç geç.
Nasılsın Menderes abi?
Haluk Bey kardeşim, hastaneye bir girdik çıkamıyoruz gari. <laughs> Başhekim bile benim kadar gitmiyordur hastaneye. Ama çok şükür iyiyiz.
Aman iyi olun.
Açık boğazını tutsa iyileşecek ama tutamıyor bir türlü.
Ne yapsın canım adamcağız, doyurmaz ki yenge. Bizim kapımız genişlemiş gari. Ne etsek böyle yani biz.
Allah Allah.
Kilo veremiyoruz neden?
Danıştıran Gülfidan, Menderes Bey'in avukatı. Kızımızın derslerinde sıkıntısı olursa Gülfidan'a soruversin. Kendisi çekirdekten avukat maşallah. Denizli Barosu'nda kayıtlıdır kendisi.
Sen de ben hiçbir şey dedirtmesin yenge ya.
Aman gari konuşma. Allah Allah. Konuşman şart mı senin?
İyi ben konuşmayayım, sen konuş.
Nasılsın kızım? İyi misin gari?
İyiyim, sağ olun. Sağ olun. Siz?
Sağ olun, Allah'a şükür iyiyiz.
İyiymiş işte, sorup durma.
Meltem Hanım, ben senin hakkını savunmak için buradayım kızım. Söz verdim sen arkandayım diye. Sen hiç merak etme. Bu yengem var ya, senin iliğin kemiğin kurudu alimallah. Düğünü müğünü her şeyi sen ettiri. Sen benim dediğim dedin eme. Onun dediğini ha dedi geç sen.
Sus gari yeter. Neler deyip durursun sen? Sinir etti bu beni.
Allah. Ne zaman vardım bu kadar şey, neye yoruldunuz kızım siz? Zahmet etmişsiniz.
Şimdi lüpleti, hepsini lüpleti. Dur, yemeyeceksin sen kızım. O yemeyecek.
Menderes Bey, size şimdi meyve hazırladık. Onu ikram edeceğiz. Bunlar size dokunur.
Sen diyettesin, yasak sana.
Ne yasağı lan? Yemek yesek jandarma mı vereceksin bana? Yasakmış.
Abiciğim, jandarma yakalarsa bir şey olmaz ama yengem yakalarsa o zaman yandın şap gibi gari. Bizim canımız okur vallahi demedim.
Sen ne uğraşıp durun benden? Ha bir laf sokuyorsun bana.
Ne demişim ben ya? Bir şey mi dedim? Abo.
Susun gari, ben susun ya susun. Haluk Bey kardeşim. Bu düğün olmasını olacak. Bu çocuk da evlenecek. Evlenecekler emme nasıl evlenecekler? Benim koca kafa inciden böyle hindi gibi düşünmeye başladı.
Vallahi düşünecek bir şey yok. Aileler yardım edecek ve evlenecekler. Yoksa 25 sene evlenemez bu çocuklar.
Şimdi gari Meltem Hanım, kız tarafı ne yapacak, erkek tarafı ne yapacak? Onu bir konuşalım şöyle.
Bunlar böyle konuşulur mu ya? Yani ne bileyim. Hani herkes bütçesine göre ortaya bir şeyler koyar. Bunlar çok özel konular, öyle sen ne aldın ben ne aldım bilemedim.
Öyle de fırını kim alacak mesela? Onu da erkek tarafını yüklemeyeceksiniz herhalde. Kız tarafı alacak değil mi?
Herhalde.
Diyor karnıma bir ağrı geliyor.
İlaçtandır. Ben sana okudum değil mi yan etkilerini?
Pardon ben hemen geliyorum.
Eyvah, kız tarafı daha fırında masadan kalktı.
İşimiz var Menderes. Bunlar bir şey yapmayacak galiba. Kız bize çıplak gelecek, çıplak.
Yandık ki ne yandık.
Meltem Hanım, bir şey soracaktım ben. Şimdi siz kız tarafı olarak böyle çeyiz beyiz bir şeyler hazırladınız mı? Hani fırın bilen aldınız mı? Hani alırsın ya böyle kutuyla koyarsın bir kenara saklansın. Var mı öyle bir şeyler?
Ay yok, biz bir şey almadık. Yani teknolojik ürünlerin böyle çeyiz diye alınmasını çok doğru bulmuyoruz biz. Sonuçta her geçen gün yeni modeller çıkıyor, alınan eski model kalıyor. Evlenmelerine yakın alırız bir şeyler.
Biz de kaynımın oğluna evlenmeden önce bir tane televizyon aldıydık. Siyah beyaz. Ondan sonra renkleri çıktı. Şimdi hala evde duruyor. Tüplü.
Meltem Hanım, oğlan tarafı ne alacak? Bir onu konuşalım bakalım. Hiç onu konuştuğumuz yok.
Allah Allah. İtiraz makamı başladı. Sen de kız tarafından mısın, erkek tarafından mısın anlayamadım.
Canım gari cimrilik etmen ya.
Yani bak, kız tarafı deyince gidiyor, erkek tarafı deyince geliyor. Görüyor musun?
Yandık ki ne yandık.
<clears throat> Ne diyorduk?
Şey diyorduk.
Kız tarafı diyorduk. Kız tarafı ne alacak?
Pardon bana yine müsaade.
Beni bak. Zırnık çıkmayacak bunlardan.
Bunlar her şey bizi mi yükleyecekti acaba?
Hani olur mu öyle şey? Alnımızda enayi mi yazıyor bizim?
Bilmem, belki yazıyordur.
E canım sen bileziklerini bozuversin gari.
Sen karışma gari avukat görümce. Allah Allah.
Bir şey mi dedim ya, sen de hiç konuşturmuyorsun.
Susun, susun.
Evet. Nerede kalmıştık?
Kusura bakmayın.
Oh.
Kız tarafında kalmıştık emme siz kalkmıştınız. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Küçük Menderes'in sunduğu kız tarafı ne alacak, erkek tarafı ne alacak programına devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Salon takımıyla buzdolabını biz alacağız.
Plazma televizyon da bizden.
Full işte, öyle kocaman, öyle dev ekran.
Bunu karşılık kız tarafı da çamaşır makinesiyle bulaşık makinesini alacak.
Pardon, lafını balla kesiyorum abi ama benim yeniden müsaade istemem lazım.
Nereye gidiyor bugüne?
Ne bileyim Nurten, kız tarafı deyince havare geçiriyor adam.
Ben sana deyiverem mi? Bunların parası yok, parası yok. Bence en iyisi ne biliyorum? Belki kızı kaçırsın, gelsin yanımıza, bizim yanımızda otursun çocuklar.
Yenge sen bu kadar bileziği neden biriktirdin? Bugün ne için değil mi? Boz gari bir de çocuğun var.
Allah Allah. Bunu bak gari. Bir tane çocuğum var, bir tane çocuğum var. Sen ne aklın benim bileziklerle bozdun, ben onu anlamadım.
Başka ne edeceksin?
Bozmayacağım bilezikleri.
Başka ne edeceksin? Ayrılsınlar mı çocuklar?
Sen sus Gülfidan. Karışma bakayım.
İyi konuşayım. Ne derseniz edin ya.
Beni bak. Bir daha geldiğinde kız tarafı ne alacak, ne edecek hepsini sırala bastır Menderes. Bu böyle olmayacak.
Bir bastıram.
Beni konuşma diyorsunuz değil mi? Abim yavaş konuşuyor, derdini anlatmıyor. Ben konuşuyorum bari hiç olmazsa.
Doğru diyor. Sen ağzını açıncaya kadar adam müsaade ediyor, hadi içeri gidiyor. Bunu konuşturalım. Zaten bunu makinalı tüfek gibi konuşup durur. Avukatlık da var. Hadi bakayım bastır konuş ver. Konuş, konuş hadi bakayım.
İyi konuşurum.
İyi iyi konuşsun bakayım. Ha, tamam.
Hadi.
Tamam. Haluk Bey, şimdi yatak odası, tül perdeler, halı, kilim, battaniye, fırın, ütü, ütü masası. Bütün mutfak eşyaları, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ne varsa hepsini gırtlak alacak gari.
Ha? Kız tarafı alacak.
Pardon, benim tekrar müsaade istemem gerekiyor.
Yok ama yani.
Bu iş Haluk Bey de karın ağrısı yapmış.
E canım böyle şey olur mu? Onu müsaade, bunu müsaade. Siz hiçbir şey almayacaksınız mı?
Yok hiç öyle olur mu yani? Alacağız tabii. Gücümüz neye yetiyorsa biz de tabii katkıda bulunacağız da biz bunun böyle ulu orta konuşulmasına pek alışık değiliz o açıdan.
E açık açık konuşmayacağız da ne yapacağız? Her şeyi açık açık konuşacağız, bileceğiz değil mi? Arkanızdan mı konuşacağız canım?
Hoş geldiniz Kemal amca.
Hoş bulduk. Nasılsın Emine?
Hoş geldin babacığım.
Ah canım benim.
Gel.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş geldin Kemal Bey. Gel bak.
Ah, rahatsız olma ya. Merhabalar.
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 Gel bak.
Heh canım, böyle mi oturayım? Damat nerede?
İçeride gelecek şimdi.
Ha.
Kemal Beyciğim, benim çocuğum işi ne oldu? Hiç sesin seden çıkmadı ya.
Ne işi?
Aşk olsun Kemal Bey. Hani bir yasak verecektin ya benim oğlana.
Ha, araştırdım ama daha kadro açılmamış.
Kaç kere söyledim şu çocuğu felsefe okulu diye. Felsefe kadrosu açılmaz dedim, ben dinlemedi. Ne eder? Uzun Hasan gibi geçsin dursun gari cavurun çocuk.
Sen gari sen kendi çocuğunu bıraksana. Benim oğlanın işi hallolmamış. Kalktın kendi oğlunun işini sürüp durursun ortaya.
Yenge o senin çocuğun sayılma mı be? İşsiz güçsüz gezip dur. Günah değil mi çocuk? Bir iş girse kötü mü olur?
Haluk. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ay. Ay.
Gel bir hastaneye falan gidelim ister misin?
Yok yok, istemiyorum bir şey. Of.
Bak oraya su koydum. İç bol bol, tamam mı?
Ah, tamam.
Hadi yat gel.
Of. Hastaneye gidip ne yapacağız? İshalim işte. Of.
Herhalde bir daha prospektüsünü okumadan ilaç içmezsin.
Ay. Ay. Ah. Ah.
Haluk. Hadi gel gidelim hastaneye.
Ah. Ah.
Ay iyi misin?
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.